Gelirse onu da hem izleyicilerimiz bilir.
yirmi bir yıl öncesinden bahsediyoruz.
Evet, yirmi bir yıl geriye gidiyoruz. Demirkıran Arsa Ofisi nereden nereye geldi ve ne yaptı? Biz araba kasasında arsa satardık. Küçükçekmece Kayabaşı köyünde yirmi bir yıl önce. Biz o zaman arsa satarken gelen müşterilerimiz diyor, diyordu ki ya burada kurtar bizi yer. Çamurdan yürüyemiyorduk, gidemiyorduk, yol yoktu. Ama biz araba kasasında o zamanlar arsa satıyorduk. Bugünse buradayız.
Şimdi o arazilerde bloklar var.
O arazileri sonra bakın, o arazi, sattığımız arazinin durumuna bakın. Bir de bugünkü o sattığımız arazinin durumuna bakın. O zamanlar in yoktu, cin yoktu. Bugünse orada otuz kat, altmış kat bloklar var. Biz o zamanlar üç milyara, bir milyara böyle taksitli satarken, e, müşterilerimiz taksitlerini ödeyemezken, zor durumlar böyle gıdım gıdım bize öderken şu anda o bir dönüm yer üç yüz altmış milyar. Bir dönüm yer üç yüz altmış milyar.
Ya.
Yani ömrü boyu çalışmış olsa üç yüz altmış milyarı biriktiremez.
Alamaz. Biriktiremez.
Ama şimdi ise o gariban veya o zamanki böyle gıdım gıdım toplayıp da getirip bize verdiği para şu anda artık TOKİ bizim oraya girdi.
Yüzü güldü değil mi?
Daire veriyor, parasını veriyor. Yani üç yüz altmış milyar değerinde. İki dönümü olan şahıs yedi yüz yirmi milyar bir ödül.
Yaşadı.
Adam diyor ki ben diyor altmış yaşındayım diyor, ömür boyu çalışmışım diyor. Bir arabam var, bir evim var. Bugünse diyor o zaman demek senden iki dönüm arsa almış olsaydım diyor hiç çalışmasaydım daha iyi diyordu. Demek çalıştı, boşa gitmiş. Yani bana o zaman bir yaptığı ufak yatırım bugün hayatını kurtardı ve çoluk çocuğun hayatını kurtardı. Sonra gördüğünüz gibi görüntülerde yirmi bir yıl geriye gidin. Şu anda boş araziler, in yok, cin yok. Biraz sonra gelecek veterinerler blokları göreceksiniz. Onun için ben de diyorum ki Silivri'ye gelin, aynı bu durumda. Bugün yapın yatırımlarınız, o çamurlu olan yollar ve beğenmediğiniz araziler bir on yıl sonra veya yirmi yıl sonra aynı küçük değil de biz öyle diyelim.
on yıl da değil Abdullah Bey, daha erken zamanda evet.
Aynı Küçükçekmece Kayabaşı gibi olacak yani. altmış kat, yirmi kat bloklar olacaktır.
Bloklar kurulacak, evet.
Onun için ben burada ekran başında hep müşterilerime şunu söylüyorum. Bizde on milyardan başlayan fiyatlarımız vardır. beş yüz metre vardır, iki yüz elli metre vardır, bir dönüm vardır. Herkesin bütçesine göre arsamı vardır. Yani biz gidip de boş döneriz, alamayız. Böyle bir şey düşünmeyin. Siz gelin mutlaka ve mutlaka biz sizi boş göndermeyiz. Aynı zamanda on ay taksit yapıyorum. Vade farkı yok, faiz yok, banka yok, ipotek yok, hiçbir şey yok.
Oh, daha ne olsun.
Bizimle birebirsiniz. Ya senedimin günü geçti, ödeyemediğim zaman haciz koyarlar. Asla öyle bir şey yoktur. Gelin Demirkıran Arsa Ofisi'ne. Herkes mal mülk sahibi olsun. Görüyorsunuz işte konutları, blokları görüyor. Biz bu konutların yerlerini sattığımız zaman boş arazilerdi buralar işte. İn yoktu, cin yoktu. Çamurdan yürüyemezdin. Bugün görüyorsun işte.
Blokları görüyorsunuz. Yani bugün bu durumda bir dönüm yer orada şu anda üç yüz elli üç yüz altmış milyar ve yeri yok zaten. Devlet aldı oraları. Olanlardan aldı, parasını ödedi, daire verdi, parasını verdi. Bir metre yer şu anda bulamazsınız. Onun için ekran başındaki seyircilerimize her zaman için geçmişimiz geleceğimizdir. Biz hep geleceğimize yatırım yaptık geçmişte. İşte gördüğünüz gibi biz o zaman da verdiğimiz yerler çok fakir veya böyle e, gidip tekstil fabrikalarında altı yüz yedi yüz milyonla çalışan müşterilerimizi bugün işte mal mülk sahibi yaptık. İşte hani diyorlar ya geçmişimiz geleceğimizdir. İşte bizim de bugün geçmişimiz bu, geleceğimiz bugün budur. Onun için ben buradan müşterilerime hepsine hayırlı akşamlar diyorum. Mutlaka ve mutlaka gelsinler Demirkıran Arsa Ofisi'ne, mal mülk sahibi olsunlar. Bizim de herkesin bütçesine göre yer vardır. Gelsinler, beş lirası var. Biz o beş lirayı da alırız. Onu boş göndermeyiz. Onun tapusunu verip göndeririz. Onun için Demirkıran Arsa Ofisi'ne gelin. Geleceğinizi olsun, çoluk çocuğun hayatını kurtarır. Onun için herkese hayırlı akşamlar diyorum.
Buyurun başkanım.
Buyur başkanım.
Şeyden, e, arabanın kasasından başladık dedin ya. Arabanın kasası duruyorsa onu bize verseniz de biz de oradan başladık var.
Evet başkanım. <laughs> Olur başkanım.
Belki uğurlu gelir.
<laughs> Olur başkanım, olur. Uğurlu.
Başka?